Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebi'nin eserimizde yeni bir dersle daha birlikteyiz. Sizleri de derslerimize canlı olarak katılmaya davet ediyoruz. Buyurun gelin hep beraber i'rab yapalım. Takıldığımız yerleri beraber değerlendirelim. Yaptığım i'rapta bir yanlışlık görüyorsanız ya da hocam neden böyle yaptın diye sormak istiyorsanız veya doğrusu bu değil mi diye bir fikir beyan etmek istiyorsanız buyurun canlı olarak gelelim ve fikirlerimizi derste canlı olarak sunalım. Ona göre karar verelim. İrabım yanlışsa düzeltmekten son derece keyif alırım. Ya da bilmediğim bir şeye temas ederseniz öğrenmekten son derece memnun olurum sayın hocalar. Evet, yeni konu başlığımız 9. konu başlığındayız. Davetu İbrahim'e, İbrahim'in daveti, Hazreti İbrahim'in daveti. Burada tabii ki yine biz klasik muzaf ve muzafın ile terkibiyle başlıyoruz bugünkü dersimize yine. Davetu muzaf İbrahim'e muzafın ile olacak. Tabii ki İbrahim gayrimunsarıf. Dolayısıyla ne olmuş bakın? Kesrenin yerine fetha ile mecrur olmuş. İbrahim'e muzafın ile mecrurun bil fethati niyabeten anil kesret liennehu gayru munsarif ya da memnu mine sarf diyebilirsiniz İbrahim'e kelimesi için. Çünkü nedir? İbrahim yabancı kökenli bir kelime. Dolayısıyla buradan gayrimunsarıflık kazanmıştır. Ve de'a İbrahimu kavmehu ilallahi. İbrahim aleyhisselam kavmini Allah'a çağırdı. Ve mena'hum ve onları engelledi. Min ibadetil esnam. Putlara kulluk etmekten onları engelledi. Yani onlara bunu yasakladı. Onlara putlara ibadet etmeyi yasakladı. Vav, yani burada harfu atıf olarak bunu görebilirsiniz. Çünkü her ne kadar biz ders arasında mola versek de eğer mola vermeden bu kitap okunsaydı bu muhtemelen atıf harfi olurdu. Çünkü konu hala Hazreti İbrahim'den akmaya, cereyan etmeye devam ediyor. Dea fiil mazi sonundaki elifin üzerinde takdiri fetha ile mebni. İbrahimu failun merfun biddamme. Gavme mef'ulü bih mansup. Aynı zamanda muzaf. Bu muzafın ile muttasıl mecrur zamir damme üzere mebni. Fi mahalli kesr. İla harfi cer sükun üzere mebni. Allah lafzu celali ismun mecrurun bil kesre. Şimdi buradaki vav yine atıf harfi. Çünkü İbrahim Aleyhisselam hem onları Allah'a davet etti kavmini hem de onları engelledi, yasakladı. Dolayısıyla bu atıf harfi olduğunu düşünüyorum buraya. Mena'a fiil mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri Hazreti İbrahim'e dönen. Hüm burada mef'ulü bi muttasıl mansup zamir. Hum mef'ulü bi muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb. Min harfi cer sükun üzere mebni. İbadeti ismun mecrurun bil kesre. Aynı zamanda muzaf el esnami muzafın ley ve kesre ile mecrur.
Kale İbrahimu li kavmihi. İbrahim kavmine dedi ki, kale fiili mazi feta üzere mebni, İbrahimu fail ve damme ile merfu. Li harfi cer kesre üzere mebni, kavmi ismun mecrurun bil kesre. Kavmi li'den dolayı mecrur. Kavmi kendisi muzaf, hi muzafın ile. Muttasıl mecrur zamir kesre üzere mebni fi mahalli cer olacak sayın hocalarım. Ma ta'budune, yani neye kulluk ediyorsunuz? Ma ta'budune, neye kulluk ediyorsunuz? Buradaki ma soru harfi olarak biz bunu değerlendirelim. Ma'yı ve sükun üzere mebni. Ta'budune fiili muzarisi merfu ve ne ile merfu? Nunun sübutuyla merfu. Çünkü efalu hamse ve buradaki vav bizim failimiz, sükun üzere mebni ve fi mahalli ref olacak sayın hocalar. Şimdi buraya aslında ta'budune ma, yani neye kulluk ediyorsunuz da buradaki ma'nın sadaret isteyen bir soru isimleri, soru harfleri sadaret istediği için başa geldiğinden geçen gün bahsetmiştik. Tabii ki burası ma ta'budune bölümünün kendisi mekulül kavil olacak. Kaleden sonra geldiği için. Çünkü bu Hazreti İbrahim'in kavmine söylediği şey bu. Nedir o? Ma ta'budune. Dolayısıyla bu mekulül kavil olup fi mahalli nasb olacak. Gelelim ayeti kerimemize. Kalu dediler ki ne'budu esnamen. Biz putlara kulluk ediyoruz. Biz putlara tapıyoruz dediler. Kalu fiili mazi damme üzere mebni. Cemaat vavu bitiştiği için cemaat vavu fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ne dediler? Ne'budu esnamen dediler. Yani ne'budu esnamen burada mekulül kavil fi mahalli nasb olacak. Kendi içinde baktığınızda ne'budu fiili muzari merfu fail gizli bir nehnu zamiri esnamen mef'ulü bi mansubun bil fetha olacak. Kale İbrahimu, İbrahim, şimdi İbrahim Aleyhisselam onlara neye taptıklarını sordu. Onlar da putlara taptıklarını söylediler. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam onlara dedi ki kale fiili mazi fetha üzere mebni İbrahimu failun merfun biddamme. Burası mekulül kavil olacak. Ne dedi onlara? Hel yesme'unekum iz ted'un. Yani siz çağırdığınızda sizi duyuyorlar mı? Hel yesme'unekum iz ted'un cümlesi. Hel harfu istifham sükun üzere mebni. Yesme'une fiili muzari merfu. Yesme'une duyuyorlar. Hel yesme'une duyuyorlar mı? Yesme'une fiili muzari merfu. Neyle merfu? Nunun sübutuyla merfu. Buradaki cemaat vavu fail sükun üzere mebni muttasıl merfu zamir fi mahalli ref. Küm burada ne olacak? Mef'ulü bi olacak. Muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb. İz ted'une, yani çağırdığınız zaman sizi duyabiliyorlar mı manasında. Tabii ki burası Sanki şöyle bir dışarıdan baktığımızda bir fi'lu şart, cevabı şart havası da var izden dolayı. Sanki ted'une fi'lu şart, yesme'une cevabı şart gibi görünüyor sayın hocalarım. O yüzden iz burada tabii ki şart edatı. İz burada şart edatı. Ted'une fiili muzari merfu ve baktığımız zaman nunun sübutuyla merfu ve cemaat vavı yine failimiz olacak. Sükun üzere mebni fi mahalli ref. Şimdi cümleler birbirine atfedilmiş durumda. Yani çağırdığınız zaman duyabiliyorlar mı sizi? Ev yenfe'unekum veya size fayda verebiliyorlar mı? Ev yedurrune veya zarar veriyorlar mı? Tabii ki şuradaki ev atıf harfidir. Burada da bir hel varmış gibi. Hel yenfe'unekum ev yedurrune gibi burayı ya da hel yenfe'unekum ev hel yedurrune gibi burayı düşüneceğiz. Dolayısıyla bu ev ile burası yesme'unekum'a atfedilmiş durumda. Yenfe'une fiili muzari merfununun subutuyla merfu. Çünkü efalu hamse buradaki cemaat vavu fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Küm yine burada mef'ulü bi olacak. Muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb. Ev burada atıf harfidir. Yedurrune fiil muzari merfu ne ile merfu? Nunun subutuyla merfu. Çünkü efalu hamseden. Vav yine cemaat vavı sükun üzere mebni fi mahalli ref çünkü bizim failimiz. Şimdi kalu dediler ki burası İbrahim Aleyhisselam'ın sözüydü. Ne demişti? Onları çağırdığınızda sizi duyabiliyorlar mı? Veya size fayda veya zarar verebiliyorlar mı diye sordu İbrahim Aleyhisselam. Kalu dediler ki bel bilakis vecedna biz bulduk âbâene babalarımızı kezalike yef'alune biz bilakis babalarımızı böyle yaparken bulduk dediler. Yani onlar da biliyorlar ki putların onları duyduğu falan yok. Putların kendilerine bir fayda ya da menfi zarar ya da ziyanı yok. Ama sebebi ne peki? Nedir bu affedersiniz ahmaklığın sebebi ne peki? Babalarını böyle yaparken bulmuşlar. Acaba babalarından hiç mi iyi hayır hasenat iş yapan yoktu da hepsi böyle putlara mı tapıyorlardı acaba da gitmişler onları örnek almışlar. Galu dediler ki fiil mazi damme üzere mebni cemaat vavu bitiştiği için cemaat vavu fail sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ne demişler? Bel vecedna bu cümlenin tamamı bir kere mekulül kavil olacak. Galu'dan sonra geldiği için fi mahalli nasb yazalım ona. Vecedna fiil mazi sükun üzere mebni na fail muttasıl merfu zamir sükun üzere mebni fi mahalli ref. Bulduk. Kimi bulduk? Babalarımızı. Dolayısıyla âbâe burada mef'ulü bi.
Fetha ile mansup, muzaf, ne muzafın iley, muttasıl mecrur zamir fi mahalli cer. Bak burada iki tane na var, gördünüz mü? Bunu daha önceki muttasıl zamirler konusunda Nahvul Vadıh'ta işlediğimiz gözümüzün önüne geldi. Na öyle bir zamir ki fiile bitiştiğinde vecedna gibi fi mahalli ref olabilir fail olarak ya da isme bitiştiğinde böyle fi mahalli cer olabilir muzafın ile olarak sayın hocalarım. Kezalike yef'alun, bu şekilde yaparken bulduk. Tabii ki burada yef'alune fiili muzari merfu, yef'alune fiili muzari merfu, nunun subutuyla merfu ve vav burada failimiz cemaat vavı fi mahalli ref sükun üzere mebni çünkü fail olacak. Yani burada bir hal havası da var. Yani babalarımızı böyle yapar halde bulduk gibi böyle bir manende baktığınızda böyle bir hava var burada. Dolayısıyla bu yef'alune sanki bir hal cümlesi gibi görünüyor. Her ne kadar başında hale delalet eden bir hal vavı olmasa da ben de en azından böyle bir izlenim bıraktı sayın hocalarım. Şimdi gelelim arka sayfamıza. Kale İbrahimu, Hazreti İbrahim dedi ki fe ene, ben la e'budu hâzihil esnam. Ben bu putlara kulluk etmem. Ben bu putlara kulluk etmiyorum dedi. Kale fiili mazi feta üzere mebni. İbrahimu failun merfun biddamme. Bir kere şurası mekulül kavil olup fi mahalli nasb olacak. Şimdi ene ile başlayan bir cümlemiz var. Ene bizim burada fail, ene fail nereden geldi aklıma? Ene bizim müptedamız olacak. <clears throat> Ene şimdi burada f kullanılmış. F atıf harfi olabilir. Çünkü baktığımız zaman şurada İbrahim Aleyhisselam bir şeyler söylemişti. Üzerine yine İbrahim Aleyhisselam bir şeyler söylemeye devam ediyor sayın hocalar. Dolayısıyla F'ye atıf harfi gözüyle bakalım. Ene müpteda, munfasıl merfu zamirdir. Ene sükun üzere mebni fi mahalli ref. Haber nerede? Haber tam olarak da burası. La e'budu hâzihil esnam bizim haberimiz. Haber fiil cümlesi olarak gelmiş ki benim en çok sevdiğim haber fiil cümlesi şeklinde gelen haberdir. Hoş oluyor yani. La unnafiye olumsuzluk lası sükun üzere mebni. E'budu fiil muzari merfu damme ile merfu fail gizli bir ene zamiri. Hâzihi burada ne? Mef'ulü bi. Hâzihi mef'ulü bi ama aklımıza gelmişken aman unutmayalım. H harfu tenbih. Buradaki mef'ulü bi olan aslında zihidir sayın hocalarım. O zaman irabımızı düzeltelim. Hâzihi mef'ulü bih değil. H harfu tenbih, zihi mef'ulü bi. Yani buna yavaş yavaş kendimizi alıştırsak güzel olur. Bazen ben de aceleyle irab ederken bunu gözden kaçırabilirim. Yani hâzâyi, hâzihi, hâulâyi, hâzâni, hâteyni bunların h'lerini böyle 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 irab edeceğiz. Dolayısıyla bazen Dalgınlıkla ben de ihmal edebilirim onu. Lütfen hatırlatalım. Bu konuda da dikkat edelim. Ağzımızı zaten bir süre alıştırırsak böyle gider bu. He harfu tenbi. Zihi burada mef'ulü bi ve ismu işare kesre üzere mebni fi mahalli nasb. El esname de bunun bedelidir ve fetha ile mansup. Nasıl ki müptelin minhu olan hâzihi fi mahalli nasbsa onun bedeli de mansup olarak karşımıza çıkacak. El esname şeklinde sayın hocalar. İbrahim Aleyhisselam ben bu putlara kulluk etmem dedi. Bel bilakis ene aduvun lihâzihil esnam. Bilakis ben bu putların düşmanıyım dedi. Burada yine bir ene müptedasını görüyoruz. Ene müpteda munfasıl merfu zamir az önce söyledik. Sükun üzere mebni fi mahalli ref. Aduvun haber damme ile merfu. Lihâzihil esnam buradaki lihâzihi özelde de lizihi bizim car ve mecrurumuz ve buna ne diyorduk? Haberin müteallıkları diyorduk. Li harfi cer kesre üzere mebni. He harfu tenbi. Zihi ismu işare kesre üzere mebni. Fi mahalli cer. Li'den dolayı. El esnami de bedel ve kesre ile mecrur. Sayın hocalar. Buradaki lihâzihi ama özelde lizihi nedir? Haberin müteallıklarıdır. Aduvunun müteallıklarıdır. Ene e'budu rabbel alemin, ben alemlerin Rabbine kulluk ederim dedi Hazreti İbrahim. Ene yine müpteda munfasıl merfu zamir sükun üzere mebni fi mahalli ref. E'budu rabbel alemin bir fiil cümlesi ve haber burada fiil cümlesi olarak gelmiş. Dolayısıyla buraya ne diyeceğiz? Fi mahalli ref diyeceğiz. Haber olduğu için fi mahalli ref diyeceğiz. Kendi içerisinde de e'budu fiil muzari merfu, fail gizli bir ene zamiri, rabbe <clears throat> mef'ulü bi fethayla mansup, aynı zamanda muzaf, el alemine muzafın iley ve ye ile mecrur. Çünkü cemi müzekker salim. El alemine muzafın iley mecrurun bil ya'i niyabeten anil kesrati liyennehu cemi müzekker salim diyebilirsiniz sayın hocalarım. Şimdi yine birkaç tane ayeti kerime okuyacağız. Hepsi birbirinden değerli ve i'rapları da son derece güzel ayeti kerimeler olacak. Şimdi Hazreti İbrahim dedi ki ben alemlerin Rabbine kulluk ederim. Ellezî öyle bir Rab ki, öyle bir Rab ki halakani beni yarattı, fehuve yehdin beni yarattı ve o nedir? O hidayet edendir. Ellezî burada isim mevsulümüz. Ellezî isim mevsulümüz dolayısıyla sükun üzere mebni. Halakani cümlesi sıla cümlesidir. Halaka fiili mazi feta üzere mebni ve fail gizli bir hüve zamiri. Nunu vikayemiz var. Allah'a dönen tabii ki. Buradaki mütekellim yası fi mahalli nasb sükun üzere mebni mef'ulü bihtir. Ne demiştik? Mütekellim yası mazi, muzari, emir fark etmez. Kesinlikle mef'ulü bih olarak bitişecektir. F burada atıf harfi, huve müptedadır. Feta üzere mebni fi mahalli ref. Yehdin burada haberimiz. Haber fiil cümlesi gelmiş burada. Fiil cümlesi olarak gelmiş. Şimdi burada Sanki şöyle bir şey var gibi. Yani yehdini, o beni yaratandır ve bana hidayet edendir gibi. Sanki burası yehdini gibiymiş de, yehdini gibiymiş de bu sonundaki mütekellim yası düşmüş gibi görünüyor. Aşağısı buralarda da yine sanki aynı mesele var gibi görünüyor. O yüzden ben olayı böyle algılayıp bu şekilde i'rab edeceğim. Yani şuradaki yehdini olduğunu düşünürsek şuradaki yehdi fiil muzari merfudur. Gerçi bir saniye hede, tamam doğru, heda yehdi doğru. Yehdi fiil muzari merfu, takdiri damme ile merfu olacak. Takdiri damme ile merfu olacak. Şuradaki nun nunu vikaye ve sonundaki mütekellim yası burada mef'ul olan mütekellim yası hasfedilmiş gibi görünüyor. Yani neden olabilir? Neden olabilir? Şuradaki halakani de zaten zikredilmişti. Buradaki halakani de zaten zikredilmişti mef'ulü bi olarak mütekellim yası. Buradaki de aynısı onun. Dolayısıyla aynı ayette daha önce geçtiği için belki burada zikredilmemiş olabilir. Ya da ayet sonu durağa denk geldiği için böyle bir hazıf burada gerçekleşmiş olabilir sayın hocalar. Vellezî huve yut'imuni, yine öyle bir Rab ki huve yut'imuni, o beni doyurandır. Ve yeskîni, yani beni sulayandır. Bana su verendir manasında. Ellezî öyle bir Rab ki, ellezî vav atıf harfi tabii ki de. Ellezî isim mevsul. Huve yut'imuni sıla cümlesi ve sıla cümlesi bu sefer isim cümlesi olarak gelmiş. Az önce halakani şeklinde sıla cümlesi fiil cümlesiydi. Bu sefer isim cümlesi olarak gelmiş. Huve burada müpteda olur. Fi mahalli feta üzere mebni. Yut'imuni haber. Huve müptedasının haberidir yut'imuni. Dolayısıyla önce bir fi mahalli ref olacak. Yut'imu fiili muzari merfu, damme ile merfu, fail gizli bir hüve zamiri. Nunu vikayemiz var. Mütekellim yasın mef'ulü bi muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb olacak. Vav atıf harfimiz var. Ve yeskini yine burada yut'imuniye muhtemelen atfedilmiş gibi görünüyor. Yesgi, seka, yesgi. Dolayısıyla bu yesgi fiili muzarisi y'nin üzerinde. Buradaki yehdi de öyleydi. Bunlar hep takdiri damme ile merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Yehdi'nin de faili gizli bir hüve zamiri. Yeskinin de faili gizli bir hüve zamiri. Nunu vikayemiz var ve sonundaki buradaki mefuller yine hasfedilmiş gibi görünüyor. Şuradaki mefullerden ötürü bence. Ve izâ marittu, ben hastalandığımda fehuve yeşfin, o nedir? Şifa verendir. Vav yine atıf harfi, İze burada şart edatı gibi görünüyor. Marittu fiili mazi sükun üzere mebni tu fail. Dolayısıyla marittu fi'lu şart.
Fehuve yeşfin, şuradaki yeşfin onun cevabı olur. Ben hastalandığımda o bana şifa verendir. Ya da şuradaki huve yeşfin cümlesinin tamamını alalım. Buna cevap cümlesi diyelim sayın hocalarım. Fe burada yine atıf harfi, huve müpteda olur fi mahalli ref. Yeşfin fiil muzari merfu, takdiri damme ile merfu y'nin üzerinde. Fail gizli bir hüve zamiri. Burada nunu vikayemiz var. Ve sonunda yine mef'ul olan mütekellim yası hasfedilmiş durumda sayın hocalar. Vellezî yumituni, o beni öldürendir. Vellezî, ellezî isim mevsul burada sükun üzere mebni. Yumitu fiili muzari merfu. Tabii ki burada baktığımız zaman faili gizli bir hüve zamiri. Nunu vikayemiz var. Mütekellim yası mef'ulü bi fi mahalli nasb. Tabii ki burada İrab'da mahalli olmayan cümleler, İrab'da mahalli olmayan cümlelerle bugün çok fazla meşgul oluyoruz. Hem buradaki halakani, huve yut'imuni veya şuradaki yumituni, bunlar hep sıla cümleleridir. Dolayısıyla bunlara İrab'da mahalli yok diyeceğiz. Onu mutlaka ekleyelim. Summe yuhyin, summe atıf harfi olarak burada kullanılmış. Yani o beni öldürendir, sonra beni yaşatandır. Yuhyini, yuhyi yine fiili muzari merfu. Neyle merfu? Takdiri dammeyle merfu. Fail gizli bir hüve zamiri. Sonunda nunu vikaye var ve en sonundaki mütekellim yası mef'ul olan hasfedilmiştir sayın hocalar. Tabii ki şunu da söyleyelim. Buradaki yuhyin cümlesi yumituniye atfedildi. Yani İrab'da mahalli olmayan bir cümleye atfedildiği için buranın da İrab'da mahalli yoktur. Aynı şekilde burada da geçerli. Yani şuradaki yeskine de aynı irabı yapacağız. Buradaki fehuve yehdin cümlesine de aynı irabı mutlaka ve mutlaka yapacağız. Yani İrab'da mahalli olmayan cümleye atfedildiği için onların da İrab'da mahalli olmayacak sayın hocalar. Ve innel esname, ve muhakkak ki putlar la tahluku yaratamazlar ve la tehdi ve hidayet edemezler. İnne harfu tekit tensibul isme ve terfeul habera, feta üzere mebnidir. El esname innenin ismi ve mansup. Şuradaki la tahluku innenin haberi ve fi mahalli ref olacak. Onu bir yazalım. Fi mahalli ref çünkü innenin haberi. La la un nafiye olumsuzluk lası sükun üzere mebni. Tahluku fiili muzari merfu, faili gizli bir hiye zamiridir. Hiye zamiridir. Vav atıf harfi la tehvi la tahluku'ya atfedilmiş. Dolayısıyla la tahluku ma'tufun aleyh, la tehdi ma'tuf olacak burada. La, şunu da söyleyelim. La tahluku fi mahalli reftiya innenin haberi olduğu için o zaman la tehdi de yine fi mahalli ref olacak. Ma'tufun aleyh merfuysa bu da merfu olacak. La la un nafiye sükun üzere mebni. Tehdi fiili muzari merfu, takdiri damme ile merfu, y'nin üzerinde faili gizli bir hiye zamiri sayın hocalar.
Ve innehe onlar yani innel esname la tut'imu ehaden hiçbir kimseyi doyuramaz, yediremez ve la teski veya sulayamazlar. Vav yine atıf harfi, inne harfu müşebbehe bil fiil tensibul ismi ve terfeul habere harfu tekit feta üzere mebni. He innenin ismi sükun üzere mebni fi mahalli nasb'tır. El esname manasındadır. La tut'imu ehaden innenin haberi ve fi mahalli reftir. İnnenin haberi ve fi mahalli reftir. Kendi içinde la la'un nafiye sükun üzere mebni. Tut'imu fiili muzari merfu damme ile merfu. Fail gizli bir hiye zamiri. Ehaden mef'ulü bih mansup burada. Tabii ki la tut'imu ehaden ma'tufun aley fi mahalli refti. Dolayısıyla la tesqi de ona atfedildiği için fi mahalli ref olacak. Şuradaki vav atıf harfi feta üzere mebni. La la un nafiye sükun üzere mebni. Teski fiili muzari merfu takdiri damme ile ve faili gizli bir hiye zamiri olacak. Ve izâ marida ehadun bir kimse hastalandığında fehiye la teşfi. Onlar ne yapamazlar? Şifa veremezler. Putlar şifa veremezler. Vav atıf harfi ize burada şart edatı diyelim. Merida fiili mazi feta üzere mebni. Ehadun fail ve damme ile merfu. Merida burada fi'lu şart. Fehiye la teşfi cevap cümlemiz olacak. Şartın cevabı yani. F atıf harfi ya da şöyle atıf harfi demeyelim. Şartın cevabının başında gelmesi gereken fe. Yani fe'u cevabiye sayın hocalarım. Hiye burada müpteda. Hiye burada müpteda olur. Çünkü burada cevap cümlesi yeni bir cümlemiz var. Ve bu cümle isim cümlesi olarak kullanılmış. Hiye müpteda feta üzere mebni fi mahalli ref. Hiye'nin haberi la teşfi şeklinde isim cümlesi gelmiş. Yani haber burada isim cümlesi. Dolayısıyla bir kere fi mahalli ref olacak. Kendi içinde la la un nafiye sükun üzere mebni. Teşfi fiili muzari merfu takdiri damme ile merfu. Failimiz gizli bir hiye zamiri olacak. Son cümlemiz ve innehe onlar yani o putlar la tumitu ehaden hiçbir kimseyi öldüremezler ve la tuhyi yaşatamazlar. Vav harfi atıf feta üzere mebni. İnne harfun müşebbehe bil fiil tensibul ismi ve terfeul habera mebnun alel fethi. He innenin ismi ve sükun üzere mebni muttasıl mansub zamir fi mahalli nasb. La tumitu ehaden burada innenin haberi ve fi mahalli ref. İnnenin haberi fi mahalli ref. Kendi içinde la la un nafiye sükun üzere mebni olumsuzluk lası. Tumitu fiili muzari merfu faili gizli bir hiye zamiri. Ehaden mef'ulü bih mansup. Tabii ki la tumitu ehaden ma'tufun aley. La tuhyi onun üzerine atfedilmiş. Nasıl ki burada la tumitu ehaden ma'tufun aley olup fi mahalli refse innenin haberi olduğu için aynı şekilde la tuhyi de yine fi mahalli ref olacak. Onu mutlaka söylemeyi unutmayalım.
Vav harfi atıf feta üzere mebni. La la un nafiye sükun üzere mebni. Tuhyi fiili muzari merfu. Ne ile merfu? Takdiri damme ile merfu. Y'nin üzerinde ve failimiz gizli bir hiye zamiri olacak sayın hocalarım. Böylelikle 9. bölümde tamamlamış olduk. Artık 10. bölümümüzde çok zalim, çok gaddar bir hükümdarın Hz. İbrahim'in ününü duyup onu huzuruna çağırması ve haşa Allah'lık iddiasında bulunmasına şahit olacağız İnşallah 10. bölümümüzde sayın hocalar.